Şimdi bu bir yarışma. Zamanla herkesin eğleneceği bir şov programı. Benden önce gidenler ne kadar elenmeyi hak ediyorlardı veya benden sonra gidecekler ne kadar elenmeyi hak ediyorlar. Bunun tayinini seyirci veriyor. O yüzden bizim büyük harflerle bu konuda konuşmamız gerekiyor. Ünlüler takımında lider yok. Hiç kimse lider olduğunu da iddia edemez. Sadece ben liderim diye ortalarda dolaşan bir kişi var. Kendisini bir film adıyla özdeşleştirmiş. İşte dünya şampiyonu olduğunu iddia eden bu arkadaş her zaman liderlik havalarında adada dolaşmaktadır. Ama onun liderliğini kim tanımaktadır? Nagihan'ı başka noktalara çekmeye çalışan insan az önce sözünü ettiğim insandır. Baştan beri Nagihan'ın güçlü kimliğini, başarılı yarışmacı karakterini, aldığı sayıları bile kıskanan, onu hedefleyen, onun şampiyon olmasını asla istemeyen o filmin adındaki beyefendi iki değil, adada 500 tane maskeli yüzüyle her türlü oyunları oynayan tek kişidir. Arkadaşlarımdan hiçbiriyle aramda ihanet söz konusu olacak davranışlar sergilenmemiştir. Ben Allah'ın yarattığı, Yaradan'dan ötürü bütün arkadaşlarımı insan olarak çok seviyorum. Hep birleştirici Morgül olmaya çalıştım ben adada. Ağır eleştirilere maruz kalmıyor. Bence takımın genel çoğunluğunun söylediği onun hakkındaki hani eforuyla ilgili olsun, sağlığıyla ilgili olsun, oyun alanlarında gösteremediği başarılarıyla söz konusu olan bütün konuşmalara ben de katılıyorum. Adada günlük, gecelik kurlar yok artık. Saatlik kurlar da yok. Eleme günlerinde, eleme akşamlarında başlıyor. Eleme sabahlarında ve konseye 10 dakika kala bile dakikalar noktasında kurlar eleme borsasında uçuşuyor. Allah kötü kalpliye, kötülüklerle beslenenlere bizim takımda fırsat vermesin. Bizim takımdan Yattara ve Nagihan. Çünkü onlar fazlasıyla bu yarışmayı, yarışmacı kimliğini insani açıdan da, Güçlü yarışmacı karakterleri açısından da aldıkları sayılar, kazandırdıkları takıma bütün ödül yemeklerini iki kişi kazandırdı. İstisna ödüller hariç. Yattara ve Nagihan. Biz onların sayesinde Allah razı olsun ödül yemeklerini yedik. Allah Yattara'ya da Nagihan'a da daha çok güç versin. Kıbrıs'a ikisi gitsin istiyorum. İkisi yarışsın. İkisinden biri şampiyon olsun. Gönlümün şampiyonu onlar benim. Bu tropikal iklimde hiç kar yağmadı. Ama ben bu tropikal iklimde ve ünlüler takımında kardan eriyen adamlar gördüm. Tıpkı buraya gelmeden önce vücutlarını şişirdiler, kas yaptılar. Kasları günden güne erimeye başladı. Kişilikleriyle beraber. İşte bunlarla ilgili bir özdeyişim var benim. Diyorum ki kardan adam olmaz. Adamın dibi Morgül Yılmaz.